Çocuklar size biraz kağıt vereceğim. Minişler Okulda bölüm 4. Çocuklar size birer gezi kağıdı vereceğim. Bu arada bu kimin parası düşmüş? Benim param öğretmenim. Al bakalım. Size birer gezi kağıdı vereceğim ve aileleriniz bu gezi kağıdı imzalayacak. İmzaladıktan sonra da bana getireceksiniz çocuklar ve geziye gideceğiz müzeye. Tarihi Eserler Müzesi'ne. O yüzden ailenizin izin vermesi iyi olur yani. Tamam öğretmenim. Ups, düştüm. Çocuklar bu arada yakında yeni arkadaşlarınız gelecek. Çünkü bildiğiniz üzere okul kapanmak üzere. Ve birçok kişi gelecek o sınıfımıza. Önceden kayıt yaptırdılar. Ama daha gelmediler. Daha yani yazın gelecekler. Yani 4. sınıfta. Pardon, özür diliyorum, 4. sınıfta, 5. sınıfta. Şu an 4. sınıfsınız ya. Aklım kendime gitti arkadaşlar. Evet, ben size gezi kağıtlarını dağıtayım hemen. Buradaydı gezi kağıtları. Yine her zamanki gibi kalanları Dilan Hoca'ya dağıtacak, vereceksiniz. Şimdi birini seçeceğim. Turta sınıfımıza yanı geldi. Zaten sınıfları tanıtmışsınızdır ona. Evet öğretmenim. O zaman Turtacığım gel ve kalanları Dilan Hoca'nın yani 3C sınıfına götür. Tamam öğretmenim. Şu yazının altına, şuradaki yazının altına aileleriniz imza atacak. Turta bekle, şimdi sana da vereceğim. Buraya düştü senin pamuk. Evet. Bir an sınav sandım. Sınava çok benzettim. Hafta sonu gelince.
Şu ailelere de bir yazayım da çocukları bugün getirsinler okula. Bugün okulumuz açık sonuçta. Evet, yazdım. İmzaları herkes atmış, bu iyi oldu. Neyse ben de okula gideyim. Sonuçta saat 9'a gelmek üzere. Oo, herkes gelmiş. Gezi kağıtlarını çıkartsın. Çıkarttık öğretmenim. Turta nerede? Daha gelmedi öğretmenim. Turtacığım neden geç kaldın? Gerçi geç kaldım sayılmaz, daha ben de yeni geldim. Öğretmenim bildiğiniz gibi dışarıda yağmur yağıyor ve birazcık zor geldim öğretmenim. Tamam, bir şey olmaz. Çok geç kalmadım zaten. Ben tam girdim, sordum Turta nerede diye, sen geldin. Öğretmenim iyi insan lafın üstüne gelirmiş. Evet. <clears throat> Şimdi herkesin gezi kağıtlarını toplaması için bu sefer Turtayı değil. Pamuk gel bakalım. Geldim öğretmenim. Herkesin gezi kağıtlarını topla ve getir bana. Tamam öğretmenim. Ver bakalım. Birincisi. Şu kutunun içine koy. Herkesinkini topladıktan sonra. Öğretmenim herkesinkini topladım. Aferin kızım sana. Tamam. Herkes geliyor zaten. Tüm ailelere mesaj attım. Sana bir kutu daha vereceğim. O kutudakileri de Dilan Hoca'nın sınıfına götür. Acaba ne verecek öğretmen bana? Bu kutudakiler de Dilan Hoca'nın sınıfı için. Götür bakalım. Evet çocuklar. Servis gelmek üzeredir şimdi. Gel.
Hocam, Şinov senin burada ne işin var? Sen yemekhane çalışanı değil misin? Hocam müdür bugün okula gelmedi de. Şey diyecektim, servis gelmek üzere, hemen hani yandaki böyle aşağı inince bir market var ya, oradaymış. Siz çocukların koltuk numaralarını ayarlayın. O sırada servis gelir zaten. Daha doğrusu koltuk renklerini, numarada kaldım da. Koltuk renklerini ayarlayın. O sırada servis gelir. Tamam. Ben gideyim. Diğer şeyleri de haber vereceğim. Götürdüm öğretmen. Kapı niye ne yaptı? Ardırım. Ya of ya of. Neyse çocuklar. Öğretmenim o koltuk numarasıydı. Hayır çocuklar, bu sefer koltuk rengi var. Getirdim öğretmenim. Tamam, ver bakalım. Geç yerine. Evet, şimdi çocuklar. Sandalyemi ters koymuşum. Çocuklar, şimdi size koltuk renklerini söylüyorum. Herkesin kendi rengine göre koltuk rengi olacaktı. Ama Turta'yla bal mumu aynı renk olduğu için olamayacak. Ama Turta'yla bal mumuna farklı renkler vereceğim. Pembiş seninki pembe. Morcuk seninki mor. Bal mumu senin kulaklarının içi mavi olduğu için mavi. Turta seninki turuncu. Kızım sen ay pembiş diyorum ya. Pamuk seninki de beyaz. Herkes koltuk rengini aklında tutsun çocuklar. Çocuklar herkes çoğu kişi yan yana oturacak. O yüzden koltuk renklerinizi değiştirdim. Müdür bey söyledi. Arada az önce telefondan beni duydunuz zaten. Pembiş. Pembiş ikinizinki sarı. Kırmızı mı istersiniz sarı mı? Kırmızı. Evet, ben de kırmızı istiyorum. Tamam, o zaman sizinki kırmızı olsun. Masam gitmiş.
Ay, çok özür dilerim. Masalar hiç yerinde durmuyor ya. Turta ve Banu siz ayrı otur. Siz üçünüz yan yana oturacaksınız. Siz üçünüzün rengi ise lacivert olacak. Haksızlık yapmamak için, pamuğu tek oturtmamak için öyle yapmak zorunda kaldık. Evet. Herkes renklerini aklında tutsun. Bip bip. Otobüs geldi. Servis geldi galiba. Hadi çocuklar gelin. Geliyoruz öğretmenim. İlk ben gelmişim. Benimki lacivert. Benimki de lacivert. Yahu oraya çıkma. Tamam. Benimki buraya. Ben de geldim. <clears throat> Turta hadi gel. Tamam. Ben burayı sığarım zaten. Çocuklar ben de sizin en önünüzde oturacağım. Gidiyoruz. Ben not almak için bakın cebimde ne getirdim. Çıksana. Çıktı bakın. Ha ha ha, sende varsa bende de var. Öğretmen Dilan Hoca ile konuşurken duydum. Çocuklar keşke kağıtlarında gitse dediler. Onu ben de duydum yalnız. Bakın. Siz duyduysanız biz de duyduk. Bakın bizim de var. Evet. Ama benim atacım da var. Bizim atacımız yok ama. Bakın. Şöyle koyalım. Çocuklar hadi geldik, inebilirsiniz. Sırayla, tek sıra halinde. Arkama dizinin çocuklar. Herkes not kağıtları, keşke not kağıtlarınıza geçseydiniz. Öğretmenim herkes getirmiş. Cebinize koyun.
Ben çantamı koydum öğretmenim. Çantanıza da koyabilirsiniz. Biz de çantamıza gelin. Devam edecek.